Aksa Süper Lig onuncu hafta karşılaşması. Mesarya'nın konuğu Mağusa Türk Gücü Paşaköy Hasan Olaltı Stadında oynanıyor karşılaşma. Maçın hakemi Kerem Eran, yardımcıları Özal Çağlayan, Abdülkadir Karadağ, dördüncü hakem Mustafa Torun. Mesarya puansız, puan arıyor, puanlar arıyor. Son altı sezonun şampiyonu Mağusa Türk Gücü ise ligde çıkış arıyor. Üst sıralara tırmanma hedefinde Mağusa Türk Gücü. Maça Mesarya başlıyor. Serbest vuruş İbrahim Köse uzak mesafeden vuruyor. Kaleci Ufuk başarılı. Mağusa Türk Gücü atağı. Mehmet Erol içeri ortası Ercan'dan sekiyor. Topu ağlarla buluşuyor ancak ofsayt bayrağı kalkıyor. Gol değer kazanmıyor bu dakikada. Miracle yerde kalıyor. Penaltı beklentisi, oyun sürüyor. Mehmet Güllü savunma arkasına güzel bir pas atıyor. Hüseyin Değnekli kaleciyle karşı karşıya. Vuruşunda top direkten dışarıya gidiyor. Önce direk sonra dışarıya. Miracle pasını aktarıyor. İbrahim Köse giriyor ceza sahası içerisine. İbrahim Ufuk başarılı. Atak sürecek ancak sonuç gelmiyor. Şimdi Hüseyin içeri ortası Endi Okbe çerçeveyi tutturamıyor. Mesarya atağı içeriye orta. Kaleci Ufuk'ta kalıyor. Serbest vuruş. O noktada kaleci Ercan iki hamlede topun sahibi oluyor. Ardından Mert'le yaşadığı diyalog. Atak yönü sağ kanat Mağusa Türk Gücü'nde Emre yapıyor ortasını. Endi Okbe'yi yükseliyor, vuruyor ancak çerçeveyi yine tutturamıyor. Köşe vuruşu, kafa vuruşundan sonuç gelmiyor. Mesarya atağı bu kez. Miracle istediği vuruşu yapamıyor. İlk yarıda gol sesi çıkmıyor Paşaköy'de. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Mesarya atağı. Taceddin pasını veriyor Abdullah. Gökcan çizgi üzerinden çıkarıyor. Atak sürüyor. Taceddin vuruyor. Top direkten dışarıya. Mağusa Türk Gücü geliyor şimdi. Mehmet Gürlü. Vuruşunda savunma dikkatli o noktada. Etten duvar alıyor Mesarya savunması. Şimdi Nevzat'la geliyor Mağusa Türk Gücü. Uzak mesafeden vuruş ancak top dışarıda. Mehmet Erol pası Mehmet Gürlü önünü açıyor. Vuruşunda isabet yok. Serbest vuruş Mehmet Erol kullanıyor. Ercan mükemmel çıkarıyor. Nevzat yapıyor ortasını. Endi Okbe bomboş pozisyon. Kaleci Ercan'ı geçemiyor. Atay'ın pası Endi Okbe topu ağlara gönderiyor ancak ofsayt bayrağı kalkıyor bir kez daha. Gol geçersiz. Nevzat yapıyor ortasını. Endi vuruyor. Kaleci Ercan yine başarılı. Şimdi Hüseyin içeriye çeviriyor. Ercan alıyor topu ancak kötü düşüyor o noktada.
Bir anda iki takım oyuncuları arasında gerginlik yaşanıyor. Paşaköy'de Ercan yerde yatıyor. Kerem Eran da o noktada sağlık ekibi görevde. Oyuncular arasında tansiyon yükseliyor o noktada. Nevzat, Mehmet Erol, Okan. Miracle topu kapıyor. Mesarya'da Orkan'ın müdahalesiyle yerde kalıyor. Orkan topa vuruyor düdükten sonra sarı kartı görüyor faul nedeniyle ama kırmızı kart beklentisi var Mesaryalı futbolcuların. Nehir oyunda ikinci yarıda içeriye çevirdiği top yine Ercan başarılı. Topsuz alanda bir gerginlik. Endi Okbe Eren Aktaş arasında. Kerem Eran o, o noktaya gidiyor. Uyarılarını yapıyor. Çağırıyor futbolcuları. Endi'yi çağırıyor. Endi gelmiyor. Sarı kartı gösteriyor Kerem Eran. Daha sonra Endi Okbe yine itirazlarında bulunuyor. İkinci sarı kart. Kırmızı karttan oyun dışı kalıyor Endi Okbe. Mağusa Türk Gücü takımında. Mağusa Türk Gücü on kişi kalıyor. İtirazları var Endi'nin. Endi, Mehmet Erol arasında tartışma yaşanıyor. Takım içerisinde bir tartışma yaşanıyor oyuncular arasında. Endi oyundan çıkmak istemiyor. Mehmet Erol'la tartışıyor. İlginç anlar Paşaköy'de. Endi güçlükle dışarıya çıkarılıyor. Kırmızı kart sonunda. Şimdi Hüseyin Değnekli ile gelmek istiyor Mağusa Türk Gücü. Tony müdahalesi. Daha sonra Okan o noktada. Hüseyin Değnekli'nin bir hareketi. İki oyuncu arasında direkt kırmızı kart çıkıyor. Kerem Eran tarafından Hüseyin Değnekli'ye. Okan'a ise sarı kart çıkıyor. Mağusa Türk Gücü dokuz kişi sahada, uzatma dakikaları. Hüseyin Değnekli isyan ediyor bu karara. Tribünlerden de büyük tepkiler var. Mağusa Türk Gücü Kulüp Başkanı Koral Bozkurt da o noktada, yöneticiler o noktada, taraftarlar o, nok- o noktada. Kerem Eran'a isyanları var. Ve maç bitiyor. Son düdük geliyor Paşaköy'de. Gol sesi çıkmıyor. sıfır sıfır bitiyor karşılaşma. Mesarya ligdeki ilk puanını alıyor. Mağusa Türk Gücü karşısında saha içerisine giriyor. Taraftarlar, yöneticiler o noktada Kerem Eran'a doğru bir hareket var. Ortam gergin.
İtirazlar var Mağusa Türk Gücü cephesi verilen kırmızı kartlara, kararlara yoğun itirazda bulunuyor maç sonunda. İzliyorsunuz. Polis güçleri de o noktada. Hakemler hakem odasına gitmeye çalışıyor. İtirazları var Mağusa Türk Gücü camiasının. Polis de o noktada ve karşılaşma sona eriyor Paşaköy'de. Maç sonucu Mesarya sıfır, Mağusa Türk Gücü sıfır.